Günaydın Esra.
Günaydın İpek Hanım. Hoş geldiniz Faruk Bey.
Hoş bulduk Esra.
Öncelikle başınız sağ olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim dostlar, sağ olsun.
Buyurun. Müşterilerimizi toplantı odasına aldım. Size gönderdiğim maili inceleyebildiniz mi?
Evet, baktım arabada.
Ben yine de tüm özet bilgileri toplantı masasındaki dosyaya yerleştirdim. İpek Hanım, sizin tasarımlarınızı da önden yolladım, inceliyorlar.
Teşekkürler.
Harikasın Esra. Aynı Serap gibi hazırlanmışsın.
İtiraf ediyorum, bunları yapmamı Serap söyledi.
Görüyor musun Serap'ı?
Tam görev insanı.
Bu arada sözleşmelerimizi hazırlayan hukuk firması hukuk da burada toplantıdalar.
Hukuktan kimler geldi?
Mete Bey ve Cem Bey.
Esra, tamam sen toplantı odasına geçebilirsin. Teşekkürler.
Tamamdır.
Bak istiyorsan toplantıya katılmayabilirsin. Yani ekibinden birkaç kişi gelse olur.
Hayır. Tasarım ekibinin başı olarak bu sunumu ben yapacağım. Ayrıca benim değil, onun çekinmesi gerekmiyor mu?
Tabii ki öyle İpek. Ama ben şimdi orada...
Faruk, bak Efsun'un ölümü bana ne öğretti biliyor musun? Bu hayat geçmişteki acılarla yaşayamayacağımız kadar kısa. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Başınız sağ olsun Fatih Bey.
Sağ olun dostlar, sağ olsun.
Allah sabırlar versin.
Dostlar sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Hoş geldiniz dostlar, sağ olsun. Sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Buyurun lütfen. Öyleyse başlayalım. İpek Hanım'ı tanıyorsunuz. Kendisi Gencel Seramik'in baş tasarımcısı. Şimdi sizlere otellerinizin renovasyonu için önerdiğimiz seramik tasarımlarının arkasındaki konsepti anlatacak. Buyur İpek.
Öncelikle tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi size ekibimle birlikte hazırladığımız tasarımları göstermek istiyorum.
Sözleşmenin son halini size yarın sabah size ulaştırırız. Sanırım artık sizle mailleşeceğiz.
Evet, artık Serap Hanım'ın yerine ben ilgileniyorum. Ben size kartımı vereyim.
İpek, İpek. Lütfen, lütfen biraz baş başa konuşabilir miyiz?
Hayır, konuşamayız.
Niçin konuşamıyoruz İpek? Pişmanım diyorum. Seni ve çocuğumu geri kazanmak için her şeyi yaparım diyorum. Neyi anlamıyorsun?
İnanır mısın? Artık bunları hiç umursamıyorum. Hatta beni aldattığını düşününce bile hiç umurumda olmuyor. Yani konuşacak hiçbir şeyimiz yok.
İpek.
Bırakır mısın?
Böyle kestirip atamazsın. İpek. Böyle kestirip atamazsın ki.
Üstüne gitmesen iyi edersin. Eski bir dosttan uyarı olarak kabul et.
İyi diyorsun Ege. Yani iyi diyorsun da benim canım hiçbir şey yapmak istemiyor ki. Hele müzik hiç.
Ama bir yerden de başlaman lazım. Ayağa kalkman, hayata dönmen lazım. Ne olur bana şu klişeleri söyletme. En iyi sen biliyorsun.
Evet, biliyorum. Ama doğruları bilip söylemek başka, uygulamak bambaşkaymış Ege.
Ya başkası için olsa tamam diyeceğim de. Benim tanıdığım insan için hiç öyle değil.
Nasıl peki?
Lise hazırlıkta. Okul korosuna seçilemeyince ne demiştin?
Ne demiştim?
Pes etmek yok. Ne yapmıştın? Gerçekten de pes etmemiştin. Son 2 sene solisti oldun koronun. Hem Efsun teyze, senin en çok sevdiğin şeyden, müzikten uzaklaşmanı ister miydi? Söyle, ister miydi?
Hayır.
O zaman kaldığın yerden devam et. Herkese söylediğin gibi.
Tamam, haklısın. Hadi bakalım.
Ay işte tam Nisanlık hareketler.
Bari nereye gittiğimizi söyle İpek.
Ne önemi var? Bakalım yüreğimiz bizi nereye götürecek?
Tamam o zaman.
İşte böyle.
Esra biz çıkıyoruz. Bugünlük bizden bu kadar.
Peki Faruk Bey, iyi günler.
Bitti mi toplantı?
Çoktan bitti.
Esra'cığım niye beni aramıyorsun o zaman?
Ya vaktim olmadı ki. Toplantıdan sonra Cem Bey bir sürü vaktimi aldı.
Niye ki?
Yok telefonumu almalar, eski dosyalara bakmalar falan derken anca arayabildim Serap.
Bana bak. Çok samimi olmuyorsun değil mi?
Saçmalama kızım, ne samimiyeti. Ya Serap, bu adam terk edilir mi be? Sizinki de ne büyük aşktı halbuki.
Esra'cığım sana ne? Yani beni anlattığıma pişman etme. Bir daha bana böyle şeyler söyleme. Sen işine baksana ya. Allah Allah.
Aman Başak kadını Serap konuştu yine.
Esra'cığım bunun şakası makası yok.
Ben senin için Faruk Bey'e kefil oldum. Eğer beni mahcup edersen başına neler gelir bir tahmin et bakalım.
Bu da yükselen akrep. Üf, merak etme. Ya seni ben mahcup eder miyim hiç? Söylediğinden beri ben bütün dosyaları ezberledim. Toplantı da çok iyi geçti bu arada. Her şey yolunda yani.
Hı. İşte böyle Esra'cığım. Bana böyle şeylerle gel, tamam mı? Ben o şirkette yokken hiçbir şey aksamamalı. Anlaşıldı mı?
Tamam canım korkma, o iş bende.
Faruk Bey nasıl? İşe vermiştir şimdi kendini.
Yok vallahi ya, dışarı çıktı İpek Hanım'la onlar.
Nasıl yani? Nereye gittiler?
Ay ne bileyim kızım, onu mu soracağım adama? Ama duyduğum kadarıyla onlar da nereye gideceklerine karar vermemişlerdi henüz. Galiba birbirlerini teselli etmeye çalışıyorlar. Ayrıca çıkarken de sarmaş dolaştılar.
Nasıl?
Ya biliyorsun onlar çok yakın iki dost. İpek Hanım da Efsun Hanım'ın en yakın arkadaşıydı. Acıları ortak yani.
Herhalde canım. Yani başka ne olacaktı ki zaten? Neyse. Yani sonuç olarak sorun yok diyorsun.
Yani bu konuda yok da şu ev meselesini hala çözemedim ben. Aklımın yarısı orada.
Esra'cığım arkadan bir telefon geliyor. Ben arayacağım seni, tamam mı canım? Ay bir de senin sorunlarına uğraşamayacağım Esra. Nereye gitti bunlar sarmaş dolaş ya?
Anne hakikaten suyla açmak daha kolaymış.
Ama suyun ayarını iyi bilmek lazım.
Yani demek ki püf noktası buymuş ya.
Evet. <laughs> Ne de güzel yapıyorsun. <laughs>
Oo. İçli köfte mi yapıyorsunuz?
Hı hı.
Evet, Naz için.
Naz için mi? Niye?
Sen de fark etmişsindir. Naz'ın hiç iştahı yok. O da böyle içli köfteyi çok seviyor. Yapalım dedik, belki yer.
İyi düşünmüşsünüz.
Hem Faruk Bey de çok sever. Onda bir değişiklik olur. Yani resmen ruhu soldu adam.
Solmaz mı yavrum? Biricik aşkını kaybetti.
Hani bazı çiftler vardır ya böyle gördüğün zaman birbirleri için yaratılmışlar dersin. Onlar da öyleydi işte. Ama şu kesin Efsun abla gibi bir kadın bir daha bu dünyaya gelmez. Çok özel bir kadındı o.
Ay Ayça. Öyle içim bir tuhaf oluyor yani. Çok kötü hissediyorum kendimi hatırladıkça. Bahsetmeyelim.
Haklısın yavrum. Haklısın canım. Hepimizin acısı taze. Kusura bakma.
Ben bir kızlara bakayım, yukarı çıkayım.
Efsun da efsun. İçimi şişirdiniz be.
Ayça, ben sabah sana ne dedim?
Ya çocukların yanında neyse de Serap'ın yanında da mı konuşmayayım anne?
Gördün işte, konuşmayacağım.
Ne yapıyorsun sen burada?
Gülçin. Hiç.
Valizi mi karıştırıyorsun?
Saçmalama Gülçin.
Sen beni salak mı sandın? Faruk Bey buna dokunmamızı bile yasaklamıştı. Gidip Hayriş'e söyleyeceğim.
Sakın Gülçin. Sakin, sakin. Gülçin, sakın ağzını açma. Duyuyor musun beni? Senin gibi birinin hayatımı mahvetmesine izin vereceğimi mi sandın sen ha? Kes sesini. Bana bak. Zaten bir sıkımlık canın var. O da benim elimden olmasın. Anladın mı? Kes. Sakin. İşte böyle. Sakin. Aferin sana cici kız. Böyle olursan çok iyi anlaşırız seninle. Anlaştık mı? Güzel. Şimdi beni iyi dinle.
Ne yaparsan yap geçmiyor değil mi?
Efsun'un hastalığı bizi bu sona hazırlar sanmıştım. Ama ölümün hazırlığı olmuyormuş.
Asla olmuyormuş İpek. İnan hala her an geri dönecekmiş gibi bir umut içindeyim. Belki de bu yüzden eşyalarını kaldırmak istemiyorum. Yani çok saçma. Biliyorum ama öyle hissediyorum.
Tam da kabullenememe hali bu. Bak niyetim acılarımızı yarıştırmak değil, asla böyle bir şey yapmam biliyorsun. Mete beni aldattığında, yani bunu öğrendiğim an, bir yanım buna asla inanamadı biliyor musun? Aldatılmayı kendime yakıştıramadım. Benim gibi bir kadın aldatılabilir miydi hiç? Farkında değildim. Özgüvenim tavanmış. Ama hayat hiç kimseye, özellikle de kendime bu kadar güvenmemeyi çok güzel bir ders öğretti bana. İyi ki de öğretti. Demek ihtiyacım varmış.
Bana neyi öğretti acaba?
Bilmem. Belki de birine bu kadar çok bağlanmamayı öğretmiştir.
İpek, herkes böyle bir aşkın peşinde değil mi?
Bence yanlış öğretiler bunlar. Gerçekten. Aslında anlatılması gereken, tırnak içinde söylüyorum, denge. Her alanda, her yerde, her şeyde denge. Özellikle sevgide.
Bence benim bunu öğrenmeme gerek yoktu. Bakma öyle İpek. Ya sen düşünebiliyor musun benim birini sevebileceğimi? Ha? Yapamam. Olmaz. O yüzden bu ders anlamsız oluyor benim için.
Zaman öyle büyük bir güç ki Faruk. Sana neler getireceğini, senden neler götüreceğini asla bilemezsin. O yüzden evet kaldığın yerden değil ama kırıldığın yerden yeniden yeşermeyi öğrenmelisin.
Bu mümkün mü bilmiyorum ama bildiğim bir tek şey var. Eğer başarabilirsem tabii. Bu sadece Efsun'un anılarıyla olacak. Ve son nefesime kadar da hayatımda bir tek o olacak.
Sen beni hiç tanımamışsın. Ya bende yakalanacak göz var mı anne? Neyse, beni dinle şimdi. Yarın ne yapıp edip İstanbul'a geliyorsun, tamam mı?
Ne diyorsun sen kız? Ben nasıl diyeceğim onu?
Ne bileyim anne, yani bir şekilde halledip geleceksin işte.
Ya tabii canım, tabii bulurum kesin her zaman tabii.
Anneciğim, canım. Ya bir şekilde hallet gel, sana ihtiyacım var işte.
Bana ihtiyacın mı var?
Evet ya ihtiyacım var diyorum, niye anlamıyorsun? Bu veletler sorun çıkaracak, evdeki huzur kaçacak diye 40 takla atıyorum evin içinde. Hadi. Bir şekilde ayarla gel bak, tamam mı? Hem Piraye Hanımlar da gidiyor. Yerini de hazırladım ben senin, haberin olsun.
Allah Allah.
Ya hadi anne. Lütfen ya, lütfen, lütfen.
Kız madem ihtiyacın var geleceğim tabii kızım, tabii.
Ya işte bu, işte bu Mürvet Sultan ya. Hadi göreyim seni, tamam mı?
Mürüvvet Sultan gitgide <laughs> hoşuma gidiyor. Mürüvvet Sultan kız.
Nazcığım, saatler olsun. Ya. Oh, mis gibi de kokmuşsun. Rahatladın mı? Güzeller güzelim benim. Gel bakayım. Canım güzelim benim.
Kamil abi,
Bu haldeyken seni eve götüremezdim.
çok mu berbat görünüyor?
Yok, berbat demeyelim de
Ya ne diyelim abi?
yaralı.
Ağır yaralı.
Hayriş. Ne oldu sana, iyi misin?
Gülçin gitmiş.
Gitmiş mi? Nereye gitmiş?
Bilmiyorum. Yeni bir iş bulmuş. Hayır, yüz yüze bile konuşmadan şu mektubu bırakıp gitmiş.
Ha. İyi koşullar, yüksek maaş. Allah Allah. Yani insan bir haber verir ama değil mi? Belki de Faruk Bey aynı koşulları sağlayacaktı. Çok ayıp etmiş.
Yani aklım almıyor. Nasıl yapar böyle bir şeyi? Ben bu kızı hiç tanımamışım.
Vallahi Hayriş yani bu devirde kimseye güven olmuyor görüyorsun işte. Sen de öyle üzülme. Bak en azından iç yüzünü görmüş oldun kızın. Bak yine ne varsa bizde var ha. Birbirimizi biliyoruz, tanıyoruz.
Ama ben inanamıyorum. Neyse. Faruk Bey gelince hemen durumu söylemek lazım. Yarın bizim hemen yeni birini bulmamız gerekiyor.
Dur, sakin. Zaten yoruluyorsun. Bırak o işi ben halledeyim. Yorma kendini.
Tamam. Sağ ol.
Sağ ol abi.
Bazen susmak en iyi ilaçtır.
İnsanın yanında susabildiği dostlarının olması ne güzel.
Diyorsunuz ki bu çalışma şartları bize uymuyor, siz bilirsiniz. Şimdi iyi akşamlar. Canım?
Canım. Önemliydi galiba.
Hiçbir şey sizden önemli değil.
Ya bak sen. O zaman sana bir ödülüm var.
Nasıl bir ödülmüş bu?
Hamileyim.
Ne? Ne? Ciddi misin sen? Gerçekten mi? Ne diyorsun sen? Ciddi misin ya? Dördüncü mü geliyor Efsun?
Hayır, çocukların haberi yok daha.
Ha? Ya tamam verelim o zaman. Ha?
Bir doktora gideyim de öyle.
Tamam aşkım gidelim de bak ben bu heyecanı nasıl saklayacağım sen onu söyle bana.
Ben sana yardımcı olurum.
Tamam.
Hoş geldiniz Faruk Bey.
Hoş bulduk Serap. Çocuklar nerede?
Çocuklar yukarıda televizyon izliyorlar.
Her şey yolunda mı?
Yolunda, hatta çok iyiler. Ama sizin için aynı şeyi söyleyemeyeceğim herhalde.
Efsunsuz bir eve gelmek.
Çok zor. Ben de farkındayım. Yani evde bütün gün aynı şeyleri hissettim. Sanki Efsun bir anda çıkacakmış gibi hissediyorum, hiç gitmemiş gibi.
Hoş geldin babacığım.
İşte benim can simidim geldi. Oh. Ne iyi geldin.
O zaman ben hemen yukarı çıkıp diğer simitlerinizi de getireyim.
Nasılsın kızım?
İyiyim.